Pekcan Türkeş Marmaris'te. Olacak O Kadar'ın, Yusuf Yusuf Usta tiplemesiyle bilinen Pekcan Türkeş ile oyunculuk üzerine konuştuk. Uzun yıllar dünyanın incisi Marmaris'e tatile gelen oyuncu Pekcan Türkeş, Temel Irmak'la Gündem programına konuk oldu.
Vallahi çok güzel burası. İşte ben burada honeymoon'da kalıyorum.
Akşam nereye gidiyor?
Şey, burada tanıdım hanımlar. Hatta onları da plajları. Doğru, belki doğru. Plajda şey yapalım, yanlarına gidelim. Doğru, belki doğru. Bak saçlarımı biliyorsun, benim özel kuaförüm. Sağ ol Hüseyin'ciğim, teşekkür ederim. Evet. Evet. Tekrar uğrayacağım akşam. Akşam.
Evet sevgili takipçilerim, bugün yanımızda sinemacı, tiyatrocu, yazar, e, rap, rap, rapper, yani ne derler on par parmağında on
Profesyonel rehber. Manda on var. Vallahi sağ olsun.
Perke, Pekcan Türkeş'le beraberiz. Kendisi olacak o kadar da da bayağı bir Yusuf Yusuf Usta karakteriyle aşçıydınız değil mi orada?
Evet. Evet, orada aşçıydım.
Aşçı olarak rol aldı. Bayağı bir e, Yeşilçam'da gerek e, televizyonlarda, dizilerde rol aldı ve her sene de Marmaris'te tatil yapmaya geliyor.
Evet. Evet. Çünkü efendim senin gibi Temel e, reisimiz gibi şu anda onun biliyorsunuz dövmeci ve kuaför dükkanındayız. Hakan kardeşimle de tanışıyoruz. İşte zaman zaman geliyoruz. Kaldığım otelde şu karşıda Honeymoon diye bir e, balayı oteli. E işte burada zamanımızı getiriyoruz. Getir son sevgiliyi Beşiktaş'tan. Gençliğimi yaşamak istiyorum yeni baştan. Kızım karşıma geçip böyle poponu başını oynatma. Sonra sana ne derler bana ne derler. Ehli keyfe keyif verir, kahvenin kaynaması. Eşeği baştan çıkarır, sıpanın oynaması. Haşa ne sen sıpa ne ben eşek. Kızım fazla çalkalama bu işe patlar. Sekseninden sonra azanı teneşir patlar. E şimdi yetmiş dörde geldik.
Evet.
E artık benim altı yılım daha var değil mi?
Hocam e, kaç yıldır e, sanatla uğraşıyorsunuz?
<laughs> Evet. Aşağı yukarı e, altmış altıdan beri elli dokuz yıldır e, tiyatro sanatıyla e, ve ben çoğu izleyicilerim bilmez. Türkiye'de hele bugünlerde Filistin'deki bu savaş görüntülerini görünce e, savaş aleyhtarı bir çocuk oyunu yazmıştım.
Evet.
Uçan Daire. Hatta Selahattin Taşdöğen de bizim kadromuzdaydı. Nilgün Hüseyin vardı.
Efendim Devlet Tiyatrosu'ndan emekli sanatçımız Nurcan Sürer hanımefendi vardı, Barbaros Apaydın vardı, Talha Balakar vardı, İfakat Özkan vardı, çok kimse vardı. Ee, çok tiyatroda oynadım. Yani Dormen ilk Dormen Tiyatrosu'ndan Ali Poyrazoğlu, Ali Poyrazoğlu'nun da e, sen biliyorsun benim avukatlığım da var.
Evet, evet.
Ali Poyrazoğlu'nun da avukatıyım. E, Abdullah Şahin Nokta Tiyatrosu, e, Enver Demirkan Virgül Tiyatrosu. E, son üç yıldır Üsküdar Koza'da Kadir Gültekin ve e, Nurten Yerlikaya hanımefendinin de tiyatrosunda gerek rol alıyorum, gerekse oyunları sahneye koyuyorum. İşte böyle genç kalmaya çalışıyoruz.
Evet, e, Marmaris'i nasıl buluyorsunuz? Marmaris'e ilk ne zamanı geldiniz?
Vallahi Marmaris'e e, bir hayli oldu onu. E, sen dahi on beşi geçti, evet on beş seneyi geçti. E, seni zaten e, Sayın Dışişleri Bakanımızın e, sahilde bir, evet seninle beraber orada bir kır kahvesi gibi bir yerdi.
Mevlüt Çavuşoğlu, evet.
Biz seninle beraber otururken gazeteciler e, ki onlara da sen haber verdin.
Evet.
Gazeteciler dediler ki Sayın Bakanım çok ilginç bir şahsiyet var. Demek ki takip etmemiş. E, yanıma geldi. Ben e, uğraşlarımdan söz ettim. E, Sayın Bakan aynen şöyle söyledi. Abi dedi, bizimkiler seni niye tanıyamadılar? Ben de şöyle söyledim. Sayın Bakanım, ben en son söyleyeceğim lafı en başta söylediğim için ne İsa'ya yarandım ne Musa'ya ve genç kaldım. O gün senin de yine katkınla oldu. E, Gündem e, gazetesi olarak e, hatta güzel manşetler attın. Bakanlığı harekete geçirdi diye. E, bunu istersen sohbetimizin sonunda, istersen şimdi söyle.
Söyle, yeri gelmişken kısaca bahsedebilirsiniz.
Kısaca anlatayım.
Evet.
Efendim ben bir Karayip Denizi'nde bir ada tanıdım. Grand Türk. Büyük Türk Adası. Şimdi on beşinci yüzyıldan beri resmi ismi Grand Türk, Büyük Türk Adası. Fakat batılı kaynaklar, özellikle Ansiklopedi Britannica diyor ki biz buraya niye Türk Adası diyoruz? Burada bir kaktüs var. Kaktüsün üstü fese benziyor. Ben de diyorum ki biz fesi on dokuzuncu yüzyılda ikinci Mahmut zamanında Fas'tan getirdik. O zamana kadar Efsun dediğimiz eteklikli Yunan askerlerinde fes vardı. Ben bu iddiamı ve bu tarihi yanlışı düzeltmek için Sayın Bakanımızdan da yardım aldım. Tarihçi Cabir Caymaz'la yardımcı oldular ve Kristof Kolomb'un haritasında bir yeri işaretlemiş. Ne diye? Mezquita, İspanyolca Mezquita, mescit demek. Demek ki on beşinci yüzyılda burada Osmanlı, e, tabii Türk olarak Osmanlı diyelim, Türk diyelim.
Evet.
E, dolayısıyla O mescit bugün Küba'da, Havana'da ikinci Abdullah, ikinci Abdullah Camii. Ben gittim ikinci Abdullah Camii'nde de iki rekatta namaz kıldım ve bu tarihi yanlışlık böylelikle düzeltildi. Şimdi Grand Türk Fesle, Mesle'nin alakası yok. Saf Türk adası.
Türk adası.
Evet.
Türk adası. Evet, yeni projeler var mı hocam?
Evet, şimdi e, e, şu anda T R T bir'de benim güzel ailemde katıldım. dokuzuncu bölümde ve onuncu bölümde zaman zaman çağıracaklar. E, bunun dışında e, evet yeni bir projemiz var. Bunu ilk defa ha senin e, gazetede de yayınlandı. Efendim, bir asansör firması e, bir çocuk tiyatrosu kurmuş. E, biz Üsküdar Koza Tiyatrosu olarak e, Nurşen Yerlikaya ve Kadir Gültekin e, biz de bunlarla bir işbirliği yapıp çocuklara asansörle ilgili teknik bilgileri böyle masal çevresi, çerçevesinde güldürerek e, asansör kullanmanın e, ipuçlarını veriyoruz. Başka da bir yok herhalde. E, bu, evet.
Hocam çok enerjiksiniz. Bunu evet gençlere ne tavsiye edersiniz?
Evet. Şimdi efendim biyolojik, evet, biyolojik yaşımla kronolojik yaşım arasındaki en az yirmi yıllık farkı üç Z ile, hatta sen de bir ara yazılarında söz ettin, üç Z kullanıyorum.
Yani yetmiş dört yaşındasınız maşallah.
Bunu tavsiye ederim. Birinci Z zencefil, ikinci Z zerdeçal, üçüncü Z zeytinyağı.
Peki.
Bütün yemeklerimde bunu kullanıyorum. Ee, bir de e, şu var yani, sohbetlerimde de söylerim. Ben avukatlığım da olduğu için kul hakkı yemedim ve yememeye de hani bir dikkat ediyoruz.
Dikkat edin.
Genç kalmanın sırları bunlar. Bir de güzel dostlar edindim. Özellikle bu, burada senin vasıtanla da çok dostlarım oldu. İşte genç kalıyoruz.
Evet, hayat böyle devam ediyor.
Evet. E, şimdi bizim bir arkadaş var, oradan bana gülüyor.
Ee,
E, sen de bilirsin benim e, kadınları meyveye benzettiğim bir şiir var. Şimdi o arkadaşa biz bunu okuyalım, değil mi? Okuyalım mı? Evet.
oku hocam, böyle bir final yapalım.
Evet. Biraz gülelim.
Evet.
Hakan, dövmecilerin kralı. Hani senin arkadaş kadınları meyveye benzettiğim.
Hakan Bey de gelsin, gel abi.
Aa sen de gel lütfen.
Gel, final yapacağız. Şiir okurken gel.
Lütfen, evet.
Zaten final yapıyoruz, gel.
Evet, şiir okurken gel.
Ben anlamam
Evet
Gel abi, gir bir
şeyler.
gel gel, final yapıyoruz.
saate gir karaya.
Evet.
Siz de olun.
Efendim Hakan kendini tanıt. Ee, bu Marmaris'te tanıdım.
Hakan Özat.
Evet. Şimdi
Marmaris'teyim otuz üç seneden beri.
evet.
yirmi üç seneden beri yaklaşık bir işletmede bulunuyorum. Ondan önce restoran var. Ondan önce yine kuaförlük, berberlik.
Allah'ımıza şükürler olsun. Allah'ımız bundan geri koymasın.
Evet.
Hayırlı işler diliyorum.
Adana'nın medarı iftarı çok sevdiğim.
Evet.
Ee, şimdi seni şuradan göz kırpan o arkadaşına şu şiiri <laughs> okuyalım. Ama hiç, hiç kırılma arkadaşım bak. Ben icazeti aldım. Ee, Hakan müsaade etti. Dünyada en güzel şey kadın bir meyve ki, ikisi de birbirine öyle benzer ki, kadın var ekşi vişne, kaynat reçel yap kaç tabak, kadın var karpuzdur, <laughs> yandın çıkarsa kabak, kadın var kayısıdır, dilde tadı tükenmez, kadın var çilektir, şeker ekmeden yenmez, kadın var cins armut, iyisi gelmez bize Hakan, kadın var muşmuladır, afiyet olsun size. Kısacası her kadının benzeri bir meyvedir ama nikah masasında evet diyen erkeğin yediği hep ayvadır. <laughs> Bak nasıl oldu görüyor musun? <laughs> Şimdi efendim ben o ayvayı yedim. Çürük çıktı. Ama ayvayı yemekten e, alıkoymuyorum kendimi. E sen zaten evlisin. Ha bu arada efendim görüntü yönetmenimiz e, Yusuf Keskin'e de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
E, Yusuf'cum sen de artık zamanın geldi. <laughs> Ayva yemeye biz ya önce yemek küçüğün müdür derler, ne derler?
Başla.
Gerekli mesajı aldım ben abi.
<laughs> Beyefendi, abicim İngilizce'de ayva kelimesi bak çok enteresan. Çoğu İngilizceyi bilenlere soruyorum. Ayvayı belki yabancılar bile, ayvanın İngilizcesi nedir?
Var mı? Var mı?
Ha, yok.
Değil mi?
Quince. Çoğu kimse bilmez çünkü. <laughs>
Var mı?
Hayır, Quince, Queen, Queen.
Başka bir şey.
Neden? Çünkü kimse, <laughs> özellikle yabancılar ayva yemeyi düşünmezler.
Aynen.
Sen de düşünmüyorsun değil mi ayva yemeyi?
Üzeri kahveli severim.
<laughs> Evet. Aa, evet, evet.
Eşkili kahveli severim. İstanbul neresi?
Efendim, rica ederim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Marmaris e, sizi seviyor.
Evet.
Geldiniz burada güzel dostlar edindiniz.
Evet.
Biz de sizi tanımaktan çok onur duyduk. Her zaman Marmaris'te sizi bekliyoruz.
Peki, ben de senden bir söz alacağım. Bundan sonraki seçimlerde milletvekili adayı olarak seni görmek istiyorum.
İnşallah bir kere olmuştuk. iki bin yirmi sekizde e, Allah izin verirse tekrar olacağız.
Evet. Evet. Evet.
Sağlığımız yer verirse.
Bu arada, bu arada dün akşam Yusuf Keskin bana bir video izletti. Ben de geldim bu videoyu sana izlettim. Kim vardı şarkıcı? Ne, Devran, ha, Murat Kurşun.
Murat Kurşun, Devran Çağlar Murat Kurşun.
E, e,
Evet.
Devran Çağlar.
Ahım sende kaldı.
evet orada güzel bir şey balıkçı kompozisyonu çizdin.
Evet, biz de <clears throat> biz de küçüklükten hep böyle ben de, ben de oyuncu olmak isterdim.
Ha.
Öyle e, sizin gibi dostlarımızın sayesinde gerek kliplerde gerek dizilerde roller aldık.
Ya bu Yusuf Keskin ne dedi biliyor musun? Kurtuluş dizisinde e, galiba seni çağıracaklarmış.
İnşallah bekliyoruz.
Vallahi güzel.
Teklifleri açıyoruz yani.
Evet.
<laughs> Teklifleri açıyoruz yani.
<laughs> Efendim her ne kadar sürçülisan ettikse affoluna tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederim.